Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız Allah'a şükürler olsun iyiyiz. Açılış yapayım dedim. <coughs> Bayram olduğundan bu ara videolarda pek izlenmiyor. Yani 2000 izlenmişti dünkü video. Yani sabaha kadar 2000'di galiba, öyle bir şeydi. Bayram heyecanı olduğu için herkeste. Arkadaşlar bir şey soracağım size. Bana çok soru geliyor. Gelen soru ailemle ilgili oluyor. Ben yanıt vermek istemiyorum. Daha önce bir açıklama da yapmak istemiyorum. Kusura bakmayın. Çünkü daha önce her şey için erken, açıklama falan bir şey yapmak istemediğim için sizlere bazen yorumlarınıza cevap vermiyorum. Sadece beğenip geçiyorum. Zamanı gelince açıklama yapacağım. Kusura bakmayın. Şu an açıklama falan hiçbir şey yapmayacağım. Hepinizden özür dileyerekten söylüyorum. Çünkü ailem istemiyor açıklama falan yapmamı. Nasıl yani diyeceksiniz. Öyle değil yani. Sorduğunuz şeylere cevap veremem. Çünkü beni izleyen kişi çok. Yani sizler hariç de çok. Kendi oralarımızdan da var. Ondan dolayı bir şey söylemek istemiyorum. Daha erken çünkü ailemle tam barışmadım. Ablamla falan hepsiyle telefonda konuşuyorum. Sadece yan yana gelmedik dahaca. Bu kadarca söyleyeyim. Ondan dolayı soru ben size zamanı geldiğinde söyleyeceğim. Ondan dolayı soru soruyorsunuz. Bazen cevap vermediğim için kızanlar oluyor. Bu açıklamayı onun için yaptım. Kusura bakmayın. Videomuza geçelim. Videomuza
Şu ayıp gördün mü ne yapar? Deliye dönüyor. Kafamı.
Video için herhalde.
Hı?
Video musun? Bu sıcaklık yeter diye mi?
O sıcaklık dur.
Biraz daha soğuk su koysam gibi geliyor.
Dur cücüğüm dur. Buna bir kutlu tas sıcak su koyun, bir yarım kutlu.
O sıcak su var bunda zaten.
Tamam, bir kutlu tas daha sıcak su koyun, yarım kutlu tas da soğuk su koy. Böyle şimdi bahar çiçek mevsimi ya. Tez gelir.
He.
He, tez gelir.
Sen ben de diyorum annem topuz niye böyle yüksek duruyor?
Saçım uzadı bir gecede. Saçım uzun aklı kısa hesabı oldu. Ben telefonu yanıma alayım mı almayayım, sen açarsın yanına koyup sağ eli sol, sağına vuracağım solunu. Çünkü ben merdivenlerin başını, çünkü bu on çok kalabalık gelecekler. Orayı da toparlamam gerek.
Oy, odun da keseceğim. Şu ayıp kaçtı çünkü beni kandırdı. Elime geçer. Yani saat olayında da beni kandırdı. Erkek saati diye elimden aldı saatimi, o soracağım ona. Yalan yaptı değil mi? Sen de biliyorsun gülüyordu ona.
Yok bu gerçekten erkek saat ama.
İyiymiş, o modaymış.
He, yani bayan erkek fark etmiyor.
He, çünkü benim kankam onu bana özel aldı. Ama şu kayıp uyuzluk yaptı. Beni kandırdı. Tabii ben de saf kandım ona. Gelecek ama o da şu adam. Ya Allah bu koyu ona verecek ya bana verecek. Görüşecek onunla.
Ben hiç anlamıyorum saat saat.
Şimdi ablamlar da gelir güzel bir pişi yaparız yavrum. Yanına cacık, macık.
Ben bu ters elimle mi yoğurdum hamuru?
He.
Vallahi ters elimle.
Ben sağ eline yoğuruyorsun diye biliyordum ama sen bu
Ben de bu elle <laughs> yoğuruyorum diye biliyordum. Bu elle yoğurdum.
solak olduğunu bilmiyordum. O nereden çıktı? Onu da anlamadım.
Ben de bilmiyordum solak olduğumu, ilk defa öğrendim.
Bura Türkiye, her şey her an her şey olabiliyor yani.
Türk geri de değiştiremem. Hamur üzere bir zor kana karıyor.
Bir odun atayım sobana. Ahmet de Elba'ya gidiyormuş. Beni arıyor ki Zehroş. Kızım ne istiyorsunuz? Evde bir ihtiyacınız var mı? Eksiğim. Allah razı olsun.
Allah.
Kaç gündür gelemiyor. Torunları geldi ya. Gelini, oğlu. Ama bizi de unutmuyor yine. Ne istiyorsunuz kızım diye. Evde bir eksiğimiz var mı? Allah bir doğru bin kere razı olsun.
Vallahi.
Allah.
Çoğu kişiden iyi annem.
Elde iler var yavrum. Sen ne ekersen kendinden bileceksin. Ay. Ana benim kafamın üstünde bir kafa daha var.
Dün zere diyem annemin kafa niye öyle kabarık duruyor?
Dün takmadım ki ben.
E nesi kabarık duruyordu? Aynı böyle duruyordu kafa.
Yok dün saç böyle topuz, tam topuz yaptıydım.
He he.
Öyle bir yaptım. Ben de Nuray ablam mıydı? O mu biri dedi bana öyle, ben öyle ettim.
Ben diyorum annemin kafanın topu ne olmuş?
Yok ama yeminle dün ben bunu takmadım. Ha camdaydı.
Anlamadım.
Şimdi kaldım ben bunu.
Cama ben taktım onu şimdi de. Dün de mi taktın diye. Ben de diyorum annemin kafa bugün de <laughs> ne oldu böyle kabardı mı dedim.
Yok annem yok. Yani annemin saç yeniden mi gülleşti?
He.
Yok kız yok. Ağardı saçlarım bembeyaz.
Ebe oldun artık öyle olacak anne.
Ebe.
Yarın sağdan ebe diyeyim bari millet.
Bari ebe.
Anneanne diye.
Mehmet bari ebe diye.
He. Bir tek Mehmet ebe diyor ha torunların içinde senin mi? Hepsi anneanne, babaanne ne oluyor anne? Ne? Hepsi anneanne diyor.
Kızım Lale'nin annesi olduğuma Serhat, Nuri Serhat anneanne diyor.
He.
O şey Serhat Mehmet anneanne diyor. Hatice Duru anneanne diyor.
Bir tek Mehmet ebe diyor.
Ramo da anneanne diyor.
He.
Mehmet'in babaannesiyim ama ben ebesiyim.
He, ebe diyor.
Anneannelik de güzel. Babaannelik de güzel.
Her duygu güzel. Annelik de güzel.
Annelik işte. Bak anne oldum da o güzel, o başka da.
Bak şimdi hep ayrı duygu oluyor. Önce evet, Çiğdem ablam gelmiş.
Anneanne, baba.
<laughs> Yan.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Herkese hayırlı bayramlar. Beklenen misafir tabii ki ben geldim.
Eniştem de gelmiş. <laughs> Buyur.
Ne yaptın kızım? Şunları ben var ya ne yaparım şimdi biliyor musun? Şu üstümden bir kurtulayım bir de rahat yürüyeyim. Ne var ne yok Zehruş'um?
Ne olsun bebeğim, her hayat aynı devam ediyor.
Aa, en sevdiğim yer.
Oğlum ağlıyor o. Oğlum ağlıyor.
Hepsini al.
Çantayı alıp dökemiyorum adam. Ne oldu oğlum? Aha, gel sana da şeker vereyim gel. Ah.
Atkı şeyini hemen düşürmüş bağcığını.
Ne o? Geliyorum ben.
Şuaybe yalvar da git Caner'u al gel de satılan yerden diye.
Yok, beni hiç kırmaz. Kardeşim benim. Canım benim benim. İki de izliyorum. Canım benim benim.
Aha bu çağının.
Bir elbise şeyini pijamasını al. Ah, ver bırak onu, sen yiyemezsin daha.
Gitti bana domates, salatalık öteber aldı geldi.
Suba mı?
He, bu da şu adam.
Ben motor deyince traktör sanıyorum. Şey motormuş. İki tekerlekli olan.
Sırtı. Çin araba.
Evet arkadaşlar, hamurumuz geldi.
Şimdi sacı koyacağım, onu pişireceğim.
Hızlı gelin oldu. Hep çekeceğim onları.
Her çökelikli yapacağım. Etleri ısladım, dolaptan çıktı. Emem getirdi, Zafer abim gel. Şimdi bunları ızgara yapacağım.
Bunu da mı?
Onu da babam ızgarada yapacak. Şey o börek.
Sen sevdin beni mi?
Aha.
Aa, bir tek bunu yerim ben.
Böbrek yetmemezliğine böbrek.
<laughs> Anne.
Bu da koyun eti.
He.
Bunu da yerim. Kaburga.
İki fenomen bir arada.
Aynen.
Öyle de.
Evet, bu iki fenomenler bir arada.
İki YouTuber.
YouTuber'lar. Bu da benim Hatice Durum.
Yani az sonra.
Babaanneleri burada. Öbür büyük babaanne. İkinci babaanne.
Teyzesi benim.
Ben üçüncü babaanne oluyorum Mehmetcan.
1, 2, 3.
Aynen. İnci de çocuk bakıcısı.
Haksızlık. Oo.
Çektin mi?
Bu da Çiğdem abla.
<laughs> Şöyle fotoğraf çektim. Gerçekten. Bak cidden. <laughs> Şu an benimle hep uğraşıyor. Ablalık zor bir şey.
Evet. Annem ekmek döküyor.
Babaannem yemekliyor.
Kameralar sende anne.
Sen aşağı iniyorsun şimdi Zehra. Yeşil soğan topluyor.
He.
Çökeliğin içine yeşil soğanı doğruyor. Güzel çökelikli ekmek yapıyor.
Okey. Hemen gidiyorum ve gelişim muhteşem olacak.
Gelişim sessiz, dönüşüm muhteşem olacak.
Evet. Evet. Şimdi aşağı iniyoruz arkadaşlar. Biraz hızlıyım. Pat pat diye derlik, kusura bakmayın. Şöyle. Buralar. Çiğdem abla.
Neredesin?
Aşağıda soğan toplamaya indim.
Yeşil soğan.
He.
Oo, bol topla.
Tamam. <laughs> Yolda da yürüyemiyorum ya. Düşazdım az daha. Bayağı. Bugün nedense dişim ağrıyor arkadaşlar. Aşırı bir derece. Bayram şekeri de yemedim ama yani dişimde acayip bir sızı var ya. Tabi boğazımı geriyor.
Pardon arkadaşlar. Bir ses duydum da ona odaklandım, ona baktım. Sessiz oldu biraz videoda. Sanki korkutucu bir şey varmış gibi. Bir acayip ses geldi ya. Bakın size de göstereyim. Bu ses yani. Ben de bir şey var zannettim. Gördünüz mü? Motormuş. Bir anda görünmüyor. Şu tarafta gelince ben de bir şey oldu zannettim ya. Allah. Tövbe bismillah.
Hadi yavrum. Kucağına geliyor.
Evet. Evet, karı lazım ya.
Garoz deden. YouTube'dakiler diyor ki Garoz deden adını niye kullukçu koydun Zehra diyorlar.
Ne yaptın anne, sen nasılsın?
Delirtiyor arkadaşlar beni Garoz dede.
Dün akşam biraz kötüydüm, bu an iyisin.
Yani niye öyle oluyor bilmiyorum. Az
Değil mi? Şimdi
Şimdi soğanlı çökelek yapacağım.
sıkıntım var ya.
Biz normal sac ekmeğimizin, konuşabilirsiniz baba siz. Sac ekmeğini içine koyacağız bunu. Onu da yağlayacağız. Çok lezzetli olacak. <laughs> Baba kendi
Ne yapayım ya?
Video çekeyim. Soğanlı sac ekmeği yapacak ya.
Şey mi?
Hani oluyor ya çökelekli.
Ha, çökelekli mi yapıyor?
He.
Maydanoz yok muymuş, niye?
Bizim arkada maydanozumuz yoktu ya.
Niye?
Dikmedik ki bu sene.
Niye? Şey mi? Parayla mı ektiriyorsun?
Ben oraya ektiydik, çıkmadı hiç.
Ne?
Paket almadı ben, kapalı paket.
Hem de paketlerde bir sıkıntı var ha.
Hiç çıkmadı.
Paketlerde çıkma, bazı bitmiyor.
Hiç çıkmadı.
O şeyde pazarda satılıyor ya, onlardan alacağım. İleri geçen sene ondan aldım mıydı? O da tez tepe çıkartıyor.
Onu biçeceğim. Şimdi bak, maydanozu nasıl biliyor musun? Ha böyle çakı var ya. Bıçağına.
Onu biçeceğim de bahane nereden çıkmadı? Bir soğuktan kırmamadı.
Yahu tamam, çıktığı zaman siz şimdi dal dal yanından alıyor mu? O ortadan kafa veriyor. Anladın mı? Kafayı keseceğim. Bakın şimdi.
Soğan ama.
Yok.
Bir çeyrek.
Maydanoz. Bir çeyrek.
Evet, onun tohumunu alacağım bakayım bu sefer.
Al da biraz da bize.
Görüyorum da alacağım da şuraya.
Zehra çayın var mı onun başına böyle?
Ana kızım. Amca
Ben ararım.
Evet, babam arası.
iki tane margarina.
Mehmet.
Yani küsüp dediğimi yapmıyor.
Mehmet.
Konuşuyoruz biz onunla be.
Allah razı olsun.
Mehmet.
Ne desek yapıyor. Ya şey istediğimizde abim getiriyor.
Mehmet.
Zaten öyle şey değil, bilmiyorum.
Mehmet gel.
Evladım olsun.
Gel lan gel buraya.
Alo.
Hiç.
Gel.
Abi şu eksikten onu da İstanbul'dan alı
Abi.
Gel.
geliyor.
Bağya baktın mı nasıl iyi olmuş mu bağ?
Gel gel.
Vallahi mı?
Böyle yakından göstereyim, böyle
Mübarek bu da değil mi abi?
Kolay gelsin babaanne.
oluyor. Bu da yakından Çiğdem ablam oluyor.
Şey var ya,
Ay be.
ekmek yağlamaya iki tane margarin alacağım.
Tez de gelsinler pişiyor.
Bana deseydin ben alırdım Taşova'dan gelirken margarin biliyor musun?
Bir şey ha, çökelikli. Ha.
Mehmet hamura gitti Mehmet.
Sen onu al.
Mehmet hamura gitti.
Küçük canavarımız.
Mehmet gel al al oğlum al.
Onu alayım ben.
Halasının balı nerede?
Al.
Benim halasının balı nerede?
Evet, fotoğraf çekme.
Gel oğluşum.
Memo?
Fotoğraf çekmenin sırası mı?
Memo. Başlayacak mı bu?
Aşırı herhalde saç bitti miydi?
Kim Mehmet Ramazan'a mı?
Ortası açık mı?
Yok, hiç altını açmadım. Ha şimdi geçer de ben kızsın saçlıyım biraz.
Altını yiğit.
Altını kapat, aha orayı kapat, aha şurayı kapat. Orayı da kapat, şurayı da kapat.
Orayı neyle kapatayım?
Ora kapan.
Ora kapanmıyor mu?
Yok yok şey yok.
Hala kapanıyor. Mehmet, buraya gel, buraya, buraya. Gel lan.
Kaç anlaştılar Ahmet ha bir katı?
Hiç bilmiyorum nerede kaçalanı, Mıstan'a gitmişler. Ya o adamlar evin içinde nasıl bir kat olsun zor çıkar ya sıra.
Aşkım dur. Oğluşum.
He?
Adamlar vardı ya bir de.
Neye?
Adamlar vardı. Pek çalışamazlardı ya o adam. Vazifesini görecek. Babana
Dur.
yerini kendi kazıyacak bir şey.
Tamam. Evet. Hızlı yanıyor ondan dolayı.
Çok sobiye odunu çok koydu. Kuru odun da kuru. Ondan sobiye çok koydu. Yerle.
Sesin kısal anam. Müzik sesi çıkmasın videomda bu. Çökelikli olandan. Bunları da iki tane yağladım.
Muaddes yenge.
Bir tane de meme yağladım verdim.
Seni ben çok seviyorum. Kalk bir de.
Anne küçük gurbiz gözlü anne seni. Anne. Gurbiz gözlüye seni.
Ipler kaldı sadenin en sonunda.
<laughs> Tamam. Sakin ol kaptan.
Ay gidin başımdan şimdi de sizin videonuzla uğraşamam.
Bak nasıl toplamaya çalışıyor.
Sizi de göster.
Video mu çekiyor?
Evet.
Bizi gösterdiysen o videoyu silerim.
Niye?
Seni bloklarım.
Sebep?
Ben sana söyleyeyim kızım.
Kesinlikle bloklamıyor. Paylaşacağım işte bile.
Bak görürsün, ben de şikayet etmezsem senin sayfanı.
Aman öyle bir şey yapma abla, sakın ha.
Ben sana söyleyeyim, ekmeğinle oynayacağım.
<laughs> Sakın abla öyle bir hata yapma bak. Videomu eğer YouTube'umu şey yaparsan hayatım kararır. Seven insanlar var beni orada.
Ne oldu? Ay çok tatlı. Ay. Çok tatlı, bayıldım.
Kızım da az kaldı. Telefonumu şarjda da.
Sen çek çık yukarı.
Zaten çıkacağım, biraz video alayım da.
Anne.
Şöyle.
Bunlar işte.
Anne. Orada bir tane var, onu getireyim mi böyle olan?
Izgara keyfi. Şöyle.
Bu yeter. Yeter mi?
Semaver çay. Böyle. Buraları da göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyoruz. Işıklar gelmedi ama daha elektrik bu.
Aynen. <laughs> Hangi? Evet, bugünkü videoyu ben kapatıyorum. Çok güzel bir gündü. Zehroş'um sağ olsun bize güzel hazırlıklarını falan yapmış boncuğumuz. Çok mutlu oldum. Güzel bir ailemin yanındaydım. Allah razı olsun. Kardeşimin kanalı bir numara. Onu destekleyin. Onun sayesinde inşallah ben de güzel yerlere geleceğim.
<laughs> İnşallah Çiğdem abla inşallah.
Ay, İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Bugün kapanış benden. Zehroş'umla sağ olsun.
Evet, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Bol bol beğeni, yorum bekliyoruz sizlerden. Çiğdem ablamın kanalı da var.
Sağ olun.
İsmini unuttum abla, sen söyle.
Beni takip edin.
<laughs> Takip ediyorum.
Çiğdem'le Köy Günleri.
Evet, takip edin Çiğdem ablamı da. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.